Hoş geldiniz sevgili takipçilerim, kanalımıza geldik İkizler Burcu'na. Bakalım İkizler Burcu iki bin yirmi iki Ağustos ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili ikizler. Ee, her şey dileğinizce gerçekleşir. Evet e, sevgili dostlar, e, kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım. İlk defa izleyenler için e, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da e, ayrıca yorumlar yapıyorum. Burç yorumları. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Hem kanalımın hem de Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet canlarım. Şimdiden iyi izlemeler diliyorum. Evet, şimdiden iyi izlemeler diliyorum sevgili ikizlere. Bakalım ikizler, para sekizlisi. Bir başlangıcınız var. Yeni bir iş, yeni bir ilişki, kariyer, eğitim e, ya da e, sağlıkta diyelim. Yeni bir başlangıç yapacaksınız. E, öyle görünüyor. Tılsımların sekizlisi ve e, kılıç onlusu. Şu an belki çok yorgunsunuz e, ya da büyük bir hayal kırıklığı yaşadınız, üzüntü, keder. Böyle bir dönemdesiniz ama atlatacaksınız diyor. Bitecek bunların hepsi ve kurtulacaksınız kılıç onlusu. Şu an ufukta ışık var ama görmüyorsunuz. Her an Her yer aydınlanabilir, güneş doğabilir ve değneklerin onlusu, dörtlüsü kutlamanız var. Evet, kötü bir dönem bitiyor hayatınızda. Ee, bu kılıç onlusu bir yerde mezar kartıdır. Bir şeyleri artık gömüyorsunuz. Sizi yoran, üzen ne varsa bitiyor hayatınızda. Belki büyük bir sağlık sorunu, belki bir bağımlılık, belki e, başka şeyler bitiyor ve değneklerin dörtlüsü kötü bir ilişki de olabilir. Kutlama var. Emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Ektiklerini biç, ektiklerinizi biçeceksiniz. Hasat zamanı diyor. Bekarlar, e, evlenmeyi düşünenler, e, söz, nişan, düğün yapabilirsiniz. İşte e, iyi bir iş işe girebilirsiniz. İş, e, iş sorunu olanlar ya da çalışanlar bir hayli yüksek zam alabilirsiniz e, ya da ödül. E, belki eğitimde çok iyi bir yer kazanacaksınız. Bunları söylüyor ve yükselme var. Kesinlikle yükselme. Çalışıyorsanız iş yerinde mutlaka terfi edeceksiniz. Para üçlüsü. Kendi işinizi yapıyorsanız kazancınız artacak. E, ilişki ise dediğim gibi mutlaka e, düğün, söz, nişan, düğün olabilir. Yani statünüz, konumunuz, durumunuz yükseliyor. Yükseliş var. Ve kılıç sekizlisi. Şu an kapatmışsınız kendinizi, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz ya da kapalı bir yerdesiniz, çıkamıyorum diyorsunuz ama ya da çıkmak istemiyorsunuz, kurtulamıyorum diyorsunuz. Diyor ki istersen kurtulabilirsin, cesur bir seçim yap ve adım at. Olayları net göremiyorsun. Ve güneş kartı, bakın olumlu, her şey olumluya dönüyor. Güneş doğuyor, aydınlanıyor. Zaten e, güneşin bol olduğu bir dönemdeyiz, yaz ayındayız. Her şey parlıyor. Bakın güneş de sizin hayatınızı parlatacak. Yani sorununuz her neyse mutlaka aydınlanma yaşayacaksınız. İş olsun, ilişki olsun, kariyer olsun, eğitim olsun, sağlıkta da sorun varsa mutlaka iyileşeceksiniz diyor. Ve büyücü kartı, kendinize çok güveniyorsunuz. Güveniniz sonsuz, ben her şeyi yapabilirim, elimden her şey geliyor diyorsunuz. Ee, ve yapacaksınız diyor. Kupa altılısı. Birilerini çok özlemişsiniz, özlem çektiğiniz insanlar da olabilir. Belki de gelecekle alakalı planlarınızı harekete geçirmek istiyorsunuz. Bundan e, ilgili hayaller, hayalleriniz var.
Ve Kılıç Kralı, bu sizin kartınız, siz bir hava burcusunuz. Ee, bir şeylere mantık çalıştırmaya gayret ediyorsunuz belki de, olmayacağını düşünüyorsunuz belki ama bakın kupaların dokuzlusu bol kazanç diyor. Mutluluk, bolluk, bereket geliyor. Sevineceksiniz çok sevgili ikizler. Ve dua ediyorsunuz, dualarınız kabul olmuş. Ee, karşılığı var. Ee, mutlaka bir başlangıç yapacaksınız. Çok güzel bir başlangıç olacak. Dua etmeye devam edin niyetinizle alakalı. Ve evet, ne demiştim? Ee, belki sağlık sorununuz var, belki kötü giden bir şeyler var ama hayatınızdan çıkıyor, bitiyor bu kötü dönem. Kılıçların onlusunda güçleniyorsunuz. Maddi manevi güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Evet, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Burada kupa kralı var. Sezgileriniz güçlü, merhametli insansınız, yardımseversiniz. Bunun karşılığında da emeklerinizin karşılığını alacaksınız mutlaka. Ödülleriniz var sevgili ikizler. Ve değnek ikilisi, bir adım atmışsınız, beklemedesiniz. Belki iş, belki ilişki, belki kariyer ya da eğitim. Haber bekliyorsunuz. Gelecek olan haberler çok olumlu e, var. E, olumlu haberler çünkü değişim var, büyüme var, gelişme var ve güzel haberler ard arda gelecek. Değneklerin üçlüsü, beklenen haberler çok olumlu gelecek ve sizi mutlu edecek. Siz ne kadar da olmayacağını düşünseniz e, olacak diyorum. Ve Kılıç Kraliçesi, bu da sizin kartınız. Soğuk bir enerji ama güneş doğuyor niyetinize. Mutlaka aydınlanacak, bolluk, bereket var diyor. Evlenmekse evleneceksiniz bekarlar. Ee, ve sabırsızlığınız çıkmış. Değnek kraliçesi, hayli sabırsızsınız ama diyor ki sen tuttuğunu koparan bir insansın. Elinden her şey geliyor. Zaten kendine de çok güveniyorsun. Sana yardım edecek insanları çekebilirsin kendine ki yardım alacaksın. Zaten duaların kabul olmuş. Mutlaka gerçekleşecek. Ve değnek kralı, evet, kurduğun hayallerde iş kurmak mı var? Kendi işinizi yapmak mı var? Yapacaksınız. İyi bir kariyer e, yapabilirsiniz. Güçleniyorsunuz. E, güçlü bir konuma geleceksiniz. Belki terfi edeceksiniz. Belki ilişki içinde bir canlılık var. Ve adalet Kartı e, ya adliyelik işiniz varsa mutlaka lehinize sonuçlanacak ama yoksa da e, gerçekleşecek olan e, olay mutlaka adil olacak. Çözüm bulunacak diyor burada. Eşitlik mücadelesi. Kazanacaksınız. E, kılıç üçlüsü, geçmişte yaşadığınız bir üzüntü, keder, gözyaşı. E, ama diyor ki her, her şeyin bir sebebi vardır. Zaman bütün yaraları sarar. Bir üzüntü, bir keder, gözyaşı. Ama mutlaka sonu mutlu olacak diyor. Orada mutluluk var. Ve bakalım enerji ne durumda sevgili ikizler. Bugün videoları çekerken çok zorlanıyorum. Hayırdır inşallah. Ve güneş kartı çıktı. Bakın. Gerçekten hayatınız aydınlanacak. Artık bolluk, bereket, sağlık, mutluluk, huzur, her şey sizinle. Siz yeter ki olumlu düşünün. Ya sezgileriniz doğru, gördünüz mü? Bu doğrultuda harekete geç diyor. Sezgileriniz şu ara çok yüksek. Ee, zaten bir uyanış var. Her şeyi hissediyorsunuz, hissedeceksiniz de. İşaretler görebilirsiniz. Bunlar e, rüyalar, nesneler, harfler, rakamlar olabilir. Bunların hepsi size haberci. Niyetinizle alakalı. Bunlara dikkat edin. Çünkü şu ara e, iki aydır sezgiler yükseldi. Daha da e, ileri gidecek. Bir de e, Satürn retrosu var. Bu retroda biraz ağır gidebilir ama mutlaka çözülecek diyor astrologlar. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca gönderi butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız.
Özel bakım yaptırmak isteyenler, e, özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da e, burç yorumları yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. E, kendinize çok iyi bakın. E, iyi ki varsınız. Hep de olun. Sağlığınıza dikkat edin. Ee, bu arada güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz çok sevinirim. Mutlu olurum. Evet, bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.